Ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Bir 5 dakika önce, 10 dakika önce gözlüğümü eleştiriyordunuz.
Hı.
Şimdi gözlerimi, lenslerimi eleştiriyorsunuz. Lensi dünyada ilk takan adam ben değilim. Son da olmayacağım.
Bence sürekli fazlasını da takın.
Siz hayatınızda hiç takmadınız mı?
Niye takayım ki? İhtiyacım yok ya. Bakın ben kendime barışık bir insanım.
Bu ihtiyaçtan mı sizce?
Yani hayır, kimi ihtiyaçtan takıyor onu bilemem ki ben.
Lensi takan adam ihtiyaçtan mı? Sorayım Simge Hanım. İhtiyaçtan mı?
İhtiyaçtan mı, gerçekten göz problemi mi var?
Şimdi şöyle, ihtiyaçtan takabilirsiniz gözünüz.
Tabii dereceli
Bozuksa
Tabii tabii.
lensler var ya.
dereceli var ama şeffaf var.
Peki ben bunu doğal olarak yani hoşuma gittiği için olamaz mı yani?
Evet olabilir, bizi ilgilendirmez ya.
Olabilir, olabilir.
Niye
Şimdi beni de
Yok, sorduğu için hani.
eleştiriyorsunuz o zaman?
eleştiriyorsun ya sen. Hani diyorsunuz ya. Hani böyle böyle falan.
Neyini eleştirdim?
Ben şimdi hayır kendiniz dediniz ya ben böyleyim şöyleyim diye.
Ne böyle böyle böyle? Böyle böyle ne o?
Hani siz de aynadan bakıyor musunuz dediniz ya başta bana.
Ne o böyle, onu soruyorum işte böyle.
Aynadan kendinize bakıyor musunuz dediniz ya. Benim ihtiyacım yok zaten. Demek ki sizin ihtiyacınız var ki gözlük, lens, botoks, bilmiyorum daha neler var da. Yani bunları yapıyorsunuz demek ki.
Bir şey söyleyeceğim, sen botoksu nereden anladın ya?
Botoks nereden buluyor?
Belli ya. Yani şuralarda var bir şeyler belli
Nereden çıktı?
Bakayım.
belli.
Bak öyle olsa da kaz ayakları olur, olmazdı bak.
Evet
Var var yine
Ha ya
var, kaz ayakları var adamın
var bir şeyler.
var.
ya.
İlla ki bir şeyler var. Şu an ben anlıyorum yani.
Ay erkekler de artık çok hakimler bu konuya ha.
Allah Allah. Şu an ben çözemiyorum botoks olup olmadığını mesela.
Botoks, bir şey sorayım. Botoks nasıl oluyor?
Botoks mu dolgu mu kaç
Nasıl yapılıyor?
Bir şey olabilir.
cc?
Ne kadar tecrübelisiniz?
Geriyorlar, geriyorlar. Tabii.
Neyi geriyor? Siz beni geriyorsunuz şu
Gerilmişsiniz bayağı.
Gerilmiş.
Yüzünüz gerilmiş bayağı.
anda. Bak siz benimle konuşuyorsunuz ya burada.
<laughs> Siz geriyorsunuz beni diyor.
Beni o kadar geriyorsunuz. Bak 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 bakın.
Bak.
Zuhal Hanım bakın. Bak bak
Yok olduğu yerde gerilmiş.
Dur bak bir dakika dur.
bir dakika bir dakika. Bak.
Bir dakika canlı canlı.
Zuhal Hanım dikkat edin. Bakın.
Dikkat ediyorum.
Beni gerdiği zaman ben böyle oluyorum. Gördünüz mü?
Evet ve Mehmet insana botoks etkisi yapıyor.
Kulaklarım oynuyor, görüyor musunuz? Bak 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 kulağım bak.
Resmen doğru vallahi. Bak gerçek bak kaz ayakları gitti bir anda. Mehmet'le sürekli
Gitti.
Gitti kaz
takılırsınız.
Evet bayağı iyi.
ayaklarım.
Evet evet.
Bak sen Mehmet'le dolaş bundan sonraki hayatında da botoksa
Bedava.
Evet.
falan ihtiyaç yok.
İhtiyaç yok.
Evet, bir de para verecek.
Hanımlar eğer gerilmek istiyorsanız yanınıza Mehmet'i alın.
Bence de.
Hem bak bekar
Ben geriyorum.
Evet.
hanımlar hem botoks etkisi hem sevgiliniz. Düşün yani. Evet peki. Gelelim ana yemek yorumlarına. Kübra gel seninle başlayalım. Hem köfte kebabını hem pilavı hem de salatayı anlat bize lütfen.
Evet. Zuhal Hanımcığım, pilav kıtır. Yani dibi ya ısıtırken tutturmuşsunuz ya pişerken tutturmuşsunuz. Dibi gerçekten kıtır kıtır. Köftenizin gerçekten lezzeti yok. İçine baktığınız zaman baharat olarak hani böyle ağzımıza aldığımızda bir köfte tadı gelmiyor. Patlıcanlar ocakta veya işte nerede közlediyseniz sonrasında fırına attığınızda gerçekten çok pişirmişsiniz. Hani üstünün yanıklığını geçtim, patlıcan ağza aldığımız anda darma duman oluyor. Yani hani bir patlıcanın bir tadı vardır. Hafif böyle bir dirilik demeyeyim de hani şu yoğun çok pişirmişsiniz. Köftenin de gerçekten lezzeti yok. Maş fasulyeye gelince, maş fasulyeleri kendiniz mi haşladınız yoksa hazır haşladınız?
Haşladım, ben haşladım.
Evet, diriler çünkü. Peki kırmızı Kırmızı biberlerinizi kendiniz mi közlediniz?
Diri mi?
Hayır, onları ben közlemedim.
Hazır kullandınız.
Hazır aldım.
Mısırı, her şeyini hazır kullandınız. Yani baktığımda ana yemek tabağında gerçekten hani böyle kayda değer denir ya, demek de istemiyorum ama gerçekten lezzetli olmamış. Yani ara yemek tabağınızdaki taze fasulyeye yaptığım yorumu şu ana yemeğine yapamıyorum.
Eyvah.
Şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sarma kebabı diye geçiyor değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Köfte sarma.
Evet.
Sarma dediğiniz ne olur? İncecik olur değil mi?
Hı hı.
Yemekten anlıyorum diyorsunuz ama şimdi bunun zaten köfteyle bütünleşmesi gerekiyor ve incecik olması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu bir patlıcan köftesi değil. Sarma kebabı ve incecik. Sadece sarma görevi görüyor. Nasıl ki biz bir sarma sardığımızda kendi şey incecik olur, iç harcı bol olur. Bu da o görevi görüyor.
Evet.
Pilava gelirsek pilavımda kıtırlık yok kesinlikle. Onu
Var.
Nasıl yok ya?
Yok, mümkün değil. Yani
Doğru,
Hayır şunu görmüyor
onu
kıtırlık yok,
musun? Dibi tutmuş
söyleyemezsiniz.
yanıklık var diyelim.
zaten.
Bir saniye, ne var?
Kıtırlık yok, yanıklık var diyelim.
Hı hı.
Baharatları da çok yok. Pilav bence çok kötü.
Arkadaşım, baktığınız zaman pilav gerçekten ya ısıtırken dibini tutturdunuz ya da pişirirken bak ya da pişirirken gerçekten kuruttunuz.
ısıtırken. Hayır, dip tutmadım.
Bu arpa şehriye pilavı. Bunun gerçekten biraz daha suyu fazla olur ki ısıtırken kuruma yapar kendine. Baktığınızda gerçekten kurur. O yüzden bunun hep bir tık fazla suyu konulmalıdır. Bu ya ısıtırken olmuş bu.
Yani sen şu an ana yemekte hiçbir şey beğenmedin benim anladığım kadarıyla.
Kıtır kıtır geliyor. Yok, beğenmedim Zuhal Hanım.
Veya eyvah.
Salatayı beğenmediniz.
Gerçekten ben.
Beğenmedim.
Salatanız çok... Salataya gelmedim daha. Ana yemek tabağım için konuşuyorum.
Dedin ya kıtır kıtır maş fasulyeleri.
Maş fasulyeleri zaten kendisi haşlamış, Zuhal haşlamış ama hani maş fasulye gerçekten risklidir. Bunu akşamdan ya ıslamamız gerekir ya 3-4 saat suda bırakmamız gerekir.
Siz buna gerçekten pişmemiş mi diyorsunuz?
Bakın siz kendiniz de yiyin. Sadece fasulyelerinden alıp birkaç tane yer misiniz? Salatayla beraber değil. Birkaç tane alın ve yiyin.
Yedin mi?
Yedim.
Ve son pişmiş diyor.
Pişmiş.
Ha, pişmiştir, karışmıştır. Bakın ben buradan aldım.
Size samimi söylüyorum, ufalanıyor böyle ağızda.
Bakın ben buradan aldım.
Peki hemen bunu soracağım Mehmet'e de.
Kıtır kıtır.
Sence maş fasulyeleri pişmiş mi?
Yani bence pişmiş. Başka bir problem görmedim, evet.
Sence pişmiş. Allah Allah. Salatayı beğendin mi peki?
Sadece soğan, yeşil soğanı biraz daha basık geldi. Fazla geldi bana yani.
Yok be, fazla bir yeşil soğan. Sana mı denk geldi acaba?
Yani benimki biraz fazla gibi görünüyor.
Belki koyarken sana fazla koymuştur şey soğan.
Evet yani onun tadı biraz daha yoğun geldi.
Bizde o kadar yok.
Haricinde fena değil yani.
Peki pilavı söyle.
Pilav dibi tutmuş. Yani göründüğü üzere. O yüzden çok beğenemedim. Benim için uygun değil.
Lezzeti nasıl?
Lezzeti de hoş değil. Yani bu dibi tuttuğu için zaten bir lezzet alamıyorum şu an bundan da.
Köfte?
Köfteyi de beğenemedim.
Neden?
Zaten yanık köfte. Fırında pişirdiniz bunu. Değil mi? Neden mangal yapmadınız? Kebap diye geçiyor ama.
Evet, demin sen onu soruyordun. Neden diyor, mangal yapmadı mı diyor.
Evet.
Demin de sordum.
Bir şey söyleyeceğim. Kebap denildiğinde mangal mı olması gerekiyor?
Tabii ki de mangal gelir akla yani.
O zaman bizim kültürümüzde neden mesela mangal yakmaya gidelim diyoruz?
Hayır, bizim kültürümüzde kebap dedim mi ateşte olur yani sonuçta.
O zaman
O ateşte mangal ister yani. Yani fırına atmak çok basite kaçmışsınız.
ben burada ateş nereden bulacağım?
Ateş yakıyor
Mehmet Bey.
İcat oldu.
arkadaşlar ama.
<laughs>
Biz de
İcat oldu.
Yani Herkes kullanıyor burada yani.
kullanıyoruz. Faydalanıyoruz. Burada mangalımız var.
Tabii tabii.
Yakan arkadaşlarımız da var. Çok yapıldı burada mangal. Ama sen sordun mu ki? Ya da öyle bir düşüncen var mıydı ki?
Öyle bir düşüncem yoktu ki.
Zaten o baştan planlarken fırın diye.
Zaten yoktu. Evet.
Bazıları da diyor ki çünkü gerçekten abi bilseydim mangal yaktım diyor. Var diyorum
Yo, ben bilseydim de
Ya mangalı var.
sorsaydınız.
yapmazdım.
Ha yok, o zaten öyle bir şey istememiş fırında.
Hayır, mangalı var.
Çünkü evet fırında.
Tarifinde de fırında geçiyor herhalde değil mi? Evet, evet.
Ayrıca porsiyon
Adı kebap yani. Böyle geçen yemek isimleri de var.
bir de yani ana yemeğinizin bence bu olmaması gerekiyor. Hani ara sıcağı vesaire getirirsiniz de şimdi ana yemek için çok ufak porsiyon. Bence ana yemek yemeği bu olmamalı zaten. Yani ara sıcağı falan verirsiniz ama yani ana yemek yemeği bu değil yani.
Porsiyon olarak diyorsun.
Tabii ki de.
Peki Simge'ye geçelim.
Evet. Ben de şöyle ilk önce salatadan başlamak istiyorum. Çünkü bir onu beğendim açıkçası ben.
Ya sana göre pişmiş mi maş fasulyeleri?
Evet, salata bana göre pişmiş geldi.
Bana da pişmiş geldi ya.
Lezzeti de iyi geldi. Ekşisi falan gayet iyi geldi.
Evet.
Ama bu ana yemek tabağı değil bence de. İki tane ben hiç tadımlık bile yani insana verilmez diye düşünüyorum. Hele bu çok yani tutmuş diyemem, artık gösterebilirim isterseniz. Artık yanıklığa geçmiş. Aradan seçmek gerekiyor yani tutmayan kısımları. Bir de baharatı çok tuhaf bir baharatı var. Değişik bir tat var yani pilavda. Ona anlam veremedim. Ne koydunuz içine?
Sarımsak.
Başka bir şey var sanki.
Ben de aldım evet.
Baharat olarak
Et suyu.
Başka bir et suyu.
değişik bir tat var.
Karabiber gibi bir şey mi var?
Karabiber de var.
Karabiber var.
Pul biber de
Yoğun bir
Karabiberi yoğun atıldığı
var.
baharat var.
Belki yoğunluğundan mı?
Evet.
için karabiber yoğunluğu geliyor.
Bir de dibi tuttuğu için mi
Evet.
Hı hı.
acaba değişik bir...
Şu şekilde de yanık olduğu zaten şeyin de belli.
Yok, sarımsak verdim.
Köftenin de belli.
Nasıl yani köftede mi yanık diyorsun?
O yüzden. O da yanık üstü. Bakar mısın?
Asla yanık değil. Asla yanık değil.
Şunu görmek ister misin?
Ben bir şey söyleyeyim mi? O patlıcanın o soyuyorsunuz ya hani patlıcanın siyah kısmı kalıyor.
Şu. Şu.
Orası evet, orası evet.
Köftenin burası.
Ha patlıcanın kabuğu
Gelin birlikte keselim mi bunu?
Evet.
mu?
Patlıcanı hani böyle
Arkadaşım,
Patlıcan değil, köftenin
sıyırdığınızda minik minik patlıcan kenarı.
Gelin birlikte keselim Hatice Hanım bunu.
Bu patlıcanın kenarı.
Bakalım patlıcan
evet,
kenarı değil o,
mı?
isterseniz
üstü.
Sen bir baksana yakından.
benimkine de
Gel bir
Buyurun.
bakabilirsiniz.
birlikte diyor. Haydi hep beraber birlikte
Benimkine de bakabilirsiniz.
Hadi buyurun.
bir köfte keselim.
Bence üstü yani.
Bakın kesiyoruz.
Bakın üstü yanmış patlıcanın.
Hayır o köfte, o köfte, köfte.
Mesela. Tamam.
Üstünü soruyor size.
Hayır o birazcık
Bakın.
Yanığını soruyor.
kızarmış, o yanık değil ki. Ya bir şey söyleyeceğim. Yanık kültürünüz eğer buysa amenna.
Siz de gösterin.
Ama
Sizin yanık
Arkadaşım,
Siz de gösterin.
kültürünüz ne acaba?
tabakla beraber mi kaldırıp göstermeliyim
şimdi ben bir şey söylemek istiyorum Simge Hanım.
Yani kömür
acaba?
Şunu mu diyorsunuz?
olması mı gerekiyor?
Yani köftenin bütünü yanmamış.
Bakın Zuhal Hanım şunu
Evet.
Kızarmış olma, kızarmış işte.
gösteriyorum. Şurada direkt böyle.
Peki bu kızarmış mı?
Ben onu bilerek yaptım.
Hatice Hanım.
Peki şuraya da bir bak istersen. Peki tadında var mı o yanıklık?
Kızarmış.
Bakın onda daha çok belli.
Yanık, evet var.
Sizce yanık mı?
Yani bilerek birinin altından, bu tarafın altından yemiştim. Ötekinin bilerek kızarmış tarafını yedim. Ve yanık kokusu geliyor.
Kesinlikle yanık değil. Net.
Ben bir de <clears throat> biraz pilavınızı acı buldum.
Yanık kokusu geliyor.
Neden?
Ben yanık demiyorum zaten.
Karabiber kullandım.
Karabiber var mı?
Tuhaf bir baharat
Karabiber.
Yanık.
var içinde.
Enzima bir yakma oldu yani.
Bana da geldi ama değişik tuhaf bir
Evet.
Evet.
tat var. Ben de karabiber gibi de
Karabiber, pul biber,
Evet.
değil.
Değişik bir aroma.
sarımsak, sarımsak, sarımsak.
Sanki değişik bir baharat gibi.
Sarımsak değil ya, yok yok.
Yani yedirmiyor yani pilavı.
Ya da belki hepsi birleşince ve de dibi tutunca kötü bir tat çıktı ortaya.
Evet. O da olabilir. O da olabilir.
Fuat'a gelelim.
Evet şimdi lütfen yanlış anlama. Burası bir şeydeyiz yani, programdayız.
Evet.
Tabii.
Bu eleştiriyorum demek seni kötülüyorum anlamına gelmez.
Tabii canım yemekleri içiyoruz.
Lütfen. Yani burada kişisel tamamen yemeklerin hakkında.
Kişisel bir şey yok burada.
Şimdi Beğendim tek salata.
Afiyet olsun.
Samimi söylüyorum. Yani pişmiş. Hepsi pişmiş. Karışımı güzel. İçindeki soğan.
Hatta bu salata bir öğün. Yani evet.
Öğün.
Evet evet.
Evet bunu.
Sağlıklı beslenenler, diyet yapanlar için
Evet evet.
İşte ben de o yüzden zaten
Tek bir öğün.
tahıllı salatalar zaten bir öğün.
dengelesin diye bu şekilde yaptım.
Gayet de güzel olmuş.
Ara soğuğa verebilirdi.
Ana yemeğin yanında peki olabilecek bir salata mı sizce?
Kesinlikle olabilecek bir şey. Bunlar tercih meselesi. Bakın zevkler, renkler tartışılmaz. Bu benim tercihimdi ve ben bunu bu şekilde yiyorum ve tüketiyorum ve misafirlerim geldiğinde de bu şekilde.
Zevkler tartışılmaz da menü seçimleri tartışılır.
Ama tercih.
Bir yemek
Evet.
Tartışılır, aynen öyle.
Hayır, tartışılır ama olmayacak mı diyor.
yarışmasındaysa uyumlu olup olmadı.
Olmayacak bir şey mi peki sizce?
Ya hiçbir şey olmayacak diyemeyiz ki, hiçbir şey hayatta imkansız.
Ha, evet.
Sen kendin tercih edersin de bu onun olup olmadığı sonucunu tabii ki
Evet.
Ya şöyle yani sen bunun riskini alıyorsan biz de bunu gayet doğal eleştiririz yani.
etkiler.
Olmamış diye. Sonuçta bana göre de bu ana yemeği hak eden bir menü değil. Genel olarak menünde zaten çok bakliyat, çok o bu vesaire olduğu için çok basit buldum. O yüzden basit buldum.
Basit buldunuz.
O yüzden
Basit bir menü.
Sizce bu
menüsü bence çok basit.
Ama şimdi bir sürü de bakliyat haşlamış falan.
basit mi?
Yani bu, ne var bakliyat haşlamakta yani koyuyorsunuz zaten haşlanıyor tabii ki canım.
Öyle mi? Ha, öyle görüyorsun sen orada.
Yani biz burada nelerini gördük yani neler yapıyor insanlar ki neler yapacaklar.
Normalde de zaten iki fasulye türü bir araya konulmaz bir menü içerisinde. O zaman barbunya da koyalım yani zeytinyağlı.
Peki devam et Fuat.
Olmaz bence.
Evet, devam ediyoruz. Salatanıza evet, okey.
Beğendin. Güzel olmuş evet.
Okey. Köfte biraz yavan olmuş. Çünkü bize de bu tür, mesela annem çok yapar bunu. Ben yapmadım ama annem yapar. Mesela salçasını, sosunu çok koyar. Hatta böyle bir tık üstünden, böyle bir yarım parmak üstünden geçirir. Çektiği zaman böyle köftenin içine geçmesi lazım onun salçanın sosu. Baharatı geçmesi lazım. Hiç geçmemiş bence.
Bu yapay zeka insanlığı bitirecek diyorlar.
Bitecek.
Öyle mi diyorsun? Film izledim geçen onunla ilgili.
Ben dediğinizi yaptım, izleyeceksiniz beni.
Öyle mi?
Bunu pişirmek için de farklı yöntemler de var. Yani yüzünü kapatmış olsaydınız bu kadar fazla
Kapattım,
Ha,
kızar.
izleyeceksiniz.
kapatmış.
Açtığın nasıl oldu peki?
En son 10 dakika
Açtığınızda ısıtırken mi oldu?
Bence eşit derecede pişmemiş bu.
kala falan.
Son 10 dakika açmış üstünü, onu diyor.
Kesinlikle eşit derecede pişmemiş.
Bence hiç açmasaydınız tam kıvamında leziz pişerdi. Belki yumuşak pamuk gibi olurdu.
Belki de.
Peki pilav?
Pilavı ben zaten görür görmez. Yok, pilavı kıvamında ama yakmışsın. Yani yakmışsın dediğimi dibini hafif böyle tutmuş.
Yakmadım.
Dibini tutmuş arkadaş.
Kurumuş belki de. Belki de yakmamışsın, yapıştırmamışsın. Tencerenin dibine yapışmış ya da suyunu az vermişsin. Artık o tam şişme aşamasında ya da bekleme aşamasında kurumuş.
Olabilir.
Peki eline sağlık. Hiç düşürme modunu çünkü bir cheesecake'in var.
Afiyet olsun.
Ve cheesecake deyince de, San Sebastian deyince de hem öyle hem de
Akan sular durur.
Şöyle vereyim.
riskli tatlılar grubuna girer. Değil mi Simge?
Cheesecake çok riskli.
Yapar mısın cheesecake?
Ben çok severim cheesecake'i.
Koy koy, burada var tatlı tabağı.
Çok da güzel yaparım aslında ama bilerek burada seçmemiştim.
Çok da güzel yaparım diyorsun.
Çünkü burada yapılacak bir tatlı olduğunu düşünmüyorum.
Niye? Çok yaptılar.
Akşamdan bekleyince daha güzel oluyor gibi geliyor bana.
Aa, ya tabii ki öyle mutlaka.
Aha.
Doğrusu o ama vallahi bir
Evet. Ama
Acaba hazır mı
San
böyle bir gün önceden.
kullandı yani?
Sebastianlar yedik, bir cheesecake'ler yedik.
Ya.
Vallahi pastane gibi, kafe gibi.
Bence köftem çok iyi olmuş. Salatam zaten gerçekten aşırı iyi derecede. Köftem yanık falan değil. Ama ben göreceğim onları ya.
Şimdi onlar da seyrederlerse üzülürler.
Yok. Ben hani genel anlamda kendi adıma.
Yapılıyor mu? Yapılıyor. Ne baklavalar, ne mantılar, ne çarşaf börekleri.
Hı hı. Baklavalar.
Seyretmiyor musun?
Ya yani yine az.
Ne baklavalar yapıldı burada. Çok güzel.
Ben çok kızıyorum izlerken. Niye onu öyle
Niye?
Evet.
koydun evden şimdi kendi?
Evet, evet.
Onu niye onun içine koyuyorsun şimdi?
Dur bakayım işin içine girince nasıl olacak?
İşin gerçekten çok merakla bekliyorum.
Ama şurası fark ediyor.
Evet, ben kendimi de merak ediyorum. Ben ne yapacağım diye.
Ama ben senden iddialı bir menü bekliyorum.
Ben de kesinlikle yani bu
Vedat öyle olacağını düşünüyorum.
O kadar yüksekten
Mehmet, şu
kadar övmenin üzerine
konuştunuz ki.
an Mehmet'in gözü
Ama
yani kesinlikle ben o yemeği istiyorum yani.
seyirmeye başladı. Sen bence şu kaçıncı gün tabii yarışıyorsun onu bilmiyorum ama yarışana kadar git evde kardeşlerine süre tuttur. Demo yapıp da geldiniz değil mi? Provasını yapmışsınızdır umarım
Ben yaptım.
Evet, ben de yaptım.
menüleri.
Çıtası çok yüksek. Göreceğiz.